Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme gfir lana ve li ihvanina ve lil muslimine amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kitabet kitabımızın ikinci dersiyle beraberiz. Bu dersimizde inşallah huruful med, yani uzatma harflerini alacağız. Huruful med nedir arkadaşlar? Bunu Kur'an'da tecvid derslerinde de almıştınız. Mesela başlık huruful med. Bunun aslı nedir arkadaşlar? Harfun. Ama şu ra harfi ile f harfi arasında şu şekilde bir vav gelirse huruf olur. Uzatılır. Mesela bu D, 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 D bir önceki ders almıştık. Ama bu şekilde elif gelirse D olur. 3 tane med harfi vardır. Bunlar elif, vav ve y'dir. Elif E, A olarak uzatır. Vav harfi U olarak uzatır. Y harfi de I olarak uzatır arkadaşlar. Şimdi elif harfine girdik. Bu normalde ne dedik? D. Ama elif gelirse D. Bu Z. Elif gelirse Z. Ra harfi elif gelirse Ra. Z harfi elif gelirse Z. Mesela elif gelmezse ne olur? Der. Ama elif gelirse der. Bu Z elif gelmezse. Ama ortaya elif gelirse that, ran. Burada zer değil mi? Ama ortaya elif gelirse ne olur? Zer. B harfi arkadaşlar. B ama met harfi gelirse B, T, C, S. Bundan sonra bir harf gelirse nasıl okunur? B demiştik. Bet, Teb, Cer, Sel, Dem, Şeb, Zed, Fez. Fez değil arkadaşlar. Fez. Nel değil mesela. Nel, des, des, ras, ras, mel. Eğer bir harften sonra elif gelirse E veya A olarak, niye E veya A olarak? Çünkü Arapçada bir ince harfler vardı, bir de kalın harfler vardı. İnce ise E olarak uzatır, kalınsa da A olarak uzatır. Bu birinci met harfimizdi. İkincisi vav. Şimdi normalde bu zammeli yazıldığı zaman nasıl yazılır arkadaşlar? Şöyle du, ama sonuna bu şekilde vav gelirse du. Mesela şu zu, ama vav gelirse buradaki gibi zu, ru, dur, zur, rus. Mesela bu demiyoruz. Bu, cu demiyoruz. Cu, su değil, su, bum, cud, sus, rum, nur, sur, ful, dun, kub, Anladınız mı? Eğer bir harften sonra, bakın harften sonra bu met harfleri sonrasında geldikleri harfi uzatırlar. Mesela neyden sonra geliyorlarsa önceki harfleri uzatırlar. Mesela diyelim ki burada rum dedik değil mi? Bu vav harfi bunu uzatır arkadaşlar. Mimi uzatmaz. Bir öncekini uzatır. Üçüncü met harfimize geçtik. O da Y harfidir. Normalde bu R. Bakın R değil. Evet, Ra kalındır ama R harfi kesralı olduğu zaman ne demiştik? İnce olur. Fethalı ve zammeli olduğu zaman kalın olurken kesralı olduğu zaman ince olur. Yani şöyle yapalım. Ra'yı yazdık. Burada böyle olması var. Böyle olması var. Bir de bu şekilde yazılması var. Fethalı iken Ra, zammeli iken Ru ama kesralı iken buradaki gibi R değil Ri, ince. Bunun uzatması da bu şekilde olur arkadaşlar. R değil. Ri, di, zi. Bakın bu keskindir. Peltek değildir. Deri. Mesela bunun başına da gelirse deri, zedi, razi. Anladınız mı? Şimdi yukarıda bunu almıştık. Ra'yı almıştık. Şimdi bu ikisinin birleştirilmesine geldik. Razi. Şimdi burada şeye değinmek istemiyorum. D'den sonra elif gelirse birleşir mi, birleşmez mi? Veyahut da elif sonrakiyle birleşir mi? R'den sonra Y geldi birleşir mi? Oralara hiç girmiyorum. Oraları ilerleyen derslerde inşallah alacağız. Şimdi B harfi böyle yazılıyordu ama I gelirse şöyle yazılır arkadaşlar. B, Mi, Si, B, B, S, Mi, Ra, Si. Şimdi burada da Y harfinin ortada alımını göreceğiz. 1. Y harfi hem başındakiyle hem de sonrasında gelenle birleşir arkadaşlar. Buralarda birleşmemesinin nedeni Y'den dolayı değil, Ra'dan ve D'den dolayı birleşmedi. Ama bakın burada Ra öncekiyle birleşiyor. Burada sonrakiyle birleşmiyor Ra. Ra harfini de alacağız onu. Ama Y öncekiyle de sonrakiyle de birleşir. Bir, zir, bit, tin, cir, rim. Anladınız mı? Çok basit aslında. 3 tane uzatma harfi vardı. Birincisi elif, ikincisi vav, üçüncüsü de Y. Bu elif ne olarak uzatıyordu arkadaşlar? E ve A olarak uzatır. Vav harfi U, Ü olarak uzatır. Aslında bu Ü değildir. Bunu anlatmıştım. U'nun biraz daha ince halidir. Bu da I ve yerine göre İ olarak da uzatır. Aşağı iniyoruz. Tedrib diyor, alıştırma. Gelenleri oku. Okuduktan sonra sonrasında eksik olan harfi yazmamızı istiyor. Şimdi diyor ki arkadaşlar der. Burada der derken bizim met harfimiz ne? Ortadaki eliftir. Ondan dolayı burada eksik olan nedir arkadaşlar?
Eliftir. Mesela run deseydi bizim met harfimiz ne olacaktı arkadaşlar? Vav olacaktı. Rin deseydi y olacaktı. Ama ran dediği için elif oldu. Hani yukarıyı görmeyin. Hani şurayı görmeyin. Görmüyormuş gibi yapın. Mesela dur. Bakın dur. U ile uzatıldı. O zaman vav gelecek. Buraya geçtik. Cud. Ne ile uzatıldı? U ile uzatıldı. Ondan dolayı vav koyacağız. Şimdi buraya geçtiğimizde ise Cud harfini görüyoruz arkadaşlar. Bu cud harfinde dikkat etmemiz gereken şey met harfinden önce met harfinin önceki harfle birleşti. Cim harfi sonrasında gelen harflerle birleşir arkadaşlar. Bu vav da onlardan birisi olduğu için cim harfiyle vav birleşirler ve şu şekilde cud diye yazılırlar. Mesela ortaya geçtiğimizde buradaki ra harfinin sonrasıyla birleşmediğini biliyoruz. Ondan dolayı mime bakıyoruz. Mim öncesiyle birleşiyor mu? Birleşiyor. O zaman şu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Rim. Ne yaptık? Y harfini öncekiyle birleştirmedik ama sonrasıyla birleştirdik. Burada aynı şekilde B harfi hem öncekiyle hem de sonrakiyle birleşir. Ondan dolayı bizim Y harfimiz B ile birleşecek. R harfi de öncekiyle birleştiği için şu an sonrasıyla birleşip birleşmemesi bizi ilgilendirmiyor. Öncesiyle birleşiyorsa o zaman ne yapıyoruz? Bu şekilde B, 1 diyoruz. Ne, mi. Bakın aynı şekilde elif öncesiyle birleştiği için ne, mi. Burada elif de Y de öncesiyle birleşir arkadaşlar. Bizim dikkat etmemiz gereken şey eliften ziyade elifin birleştiği harf elifle birleşir mi? Yani sonrasıyla birleşir mi? Nun elifle birleşir. Yani sonrasında gelirse. Mim de sonrasında y gelirse mimle birleşir. Ondan dolayı bu şekilde yazıldı. Burada y bununla birleşti mimle ama ra ile birleşmedi. Ondan dolayı ayrı yazmak zorundayız. Zu, ri. Son olarak da vav cimle birleşir demiştik. Cu, de bu şekilde yazılır. Burada dersimiz bitiyor. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.